Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü yeni kahve falı yorumunuza neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin. Zil bildirimini tümünü işaretleyerek ve videomu izledikten sonra videomu beğenerek beni gerçekten desteklemiş olursunuz. Neyse haliniz o çıksın bugünkü yeni kahve falı yorumunuzu diliyorum ve açıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun diliyorum ve başlıyorum arkadaşlar. Evet. Bakın bu fincanınızın içi dostlarım. Şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Şöyle göstereyim. Bakalım bugünkü yeni kahve falı yorumunuza neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. on ya da on beş gün sonra bakın Ocak ayındayız. Ocağın sonuna yaklaştık zaten. iki bin yirmi iki yeni yıldayız. on ya da on beş gün sonra arkadaşlar bir iş görüşmeniz var. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için dostlarım. Bakın burada çok güzel bir iş görüşmesi çıkmış. Umarım hayırlısı olur. İşe girmek isteyen herkes işe girer. Burada renkli gözlü bir adam var. Böyle otuz otuz beş yaşlarında, mavi gözlü olur, yeşil gözlü olur, renkli gözlü. Bu adamın size güzel bir sürprizi var. Artık ne sürprizi bilmiyorum ama bu sürpriz sizi e, mutlu edecek, derinden mutlu edecek bir sürpriz. Renkli gözlü bir adam. Sizi bekleyen ufak bir zorluk var ama bunu atlatacaksınız arkadaşlar. Yani bu zorluk geliyor, evet doğru. Ama atlatıyorsunuz. Siz hiç merak etmeyin güzel dostlarım. Üç kişi var. Ee, sizi o kadar çok seviyor, o kadar çok değer veriyor ki bu üç kişinin size güzel bir haberi de var arkadaşlar. Bu aile içinden, iş yerinden, arkadaş çevreden olabilir. Bu üç kişinin size çok özel güzel bir sürprizi var. Bakalım ne haber olacak size. Böyle rahata düşkünsünüz dostlarım. Yani rahata düşkün bir karaktere sahipsiniz. Böyle e, yapacağım edeceğim diyorsunuz. Çok böyle güçlü, hırslı gördüm. Çok da merhametlisiniz. Geleceğinizle alakalı tıkandığınız bazı konular var. Onları açıyorsunuz arkadaşlar. Yani ne konuda tıkandıysanız onları yavaş yavaş adım adım açıyorsunuz dostlarım. Şu anda alın teri döküyorsunuz bir şeyi düzeltmek için. Neyi bilmiyorum ama alın teri döküyorsunuz. Onu düzelteceksiniz arkadaşlar. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Yani alın terinizin karşılığını alıyorsunuz. Öyle diyeyim size. Çok akıllıca bir iş yapacaksınız arkadaşlar. Yani ileriye dönük yatırım için çok akıllı bir işe girişiyorsunuz.
Sevdiğiniz kişinin size olan hisleri biraz sanki böyle kaygılısınız bu konuda. Acaba beni seviyor mu ya da sevmiyor mu? Beni aldatıyor mu acaba aldatmıyor mu? Böyle kara kara düşünüyorsunuz dostlarım. Bu kaygılarınız ortadan kalkacak tamamen. Siz onunla bir konuşma gerçekleştireceksiniz. Ortadan bu sıkıntı, stres kalkıyor. Kaygı kalkıyor yani, öyle diyeyim size. Geçmişi artık sünger çekiyorsunuz arkadaşlar. Geçmişi geride bırakıp artık geleceğe bakıyorsunuz. Önemli olan tabii ki gelecek. Geçmiş geçmişte kaldı. Önemli olan geleceğe bakın. Geleceğe böyle planlar yapabiliriz ama geçmişe yapamayız dostlarım. Şu an biriyle başa çıkmanın yolundasınız. Ben bununla başa çıkacağım. Bunu gez, ezeceğim. E, ezeceğim derken yeneceğim yani, öyle diyeyim. Yeneceksiniz. Burada yatan bir hasta var. Umarım Allah şifa verir en yakın zamanda. Bu hasta kadın manevi yönden de ama rahatsız. Yani ailevi e, problemleri de var. Yani bu ailevi problemlerini geçerse belki hastalığı da düzelir inşallah. Siz geride birini bırakmışsınız ama ona geri döneceksiniz. Tekrardan ona sevginizi vereceksiniz arkadaşlar. Evet, geride bırakmışsınız ama tekrardan ona sevginizi, aşkınızı veriyorsunuz. Birinin size büyük bir bomba haberi var. Yani bu habere siz bayağı böyle bir şaşıracaksınız. Bomba bir haber arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size. Şu anda bir maddi yükümlülük var üzerinizde. Yani maddi sorumluluğu üzerinize almışsınız. Ailenizin mi? Kimin bilmiyorum ama o sorumluluğu biraz hafifleyecek. Yani maddi yükünüz hafifleyecek, öyle diyeyim size. Kendi ayaklarınızın üzerinde duracaksınız. Dua ediyorsunuz. Umarım duanız gerçek olur. Tek başına kendi ayaklarınızın üzerinize teker teker adım adım duracaksınız dostlarım. Sevdiğiniz kişiye çok böyle fazla zaman ayıramıyorsunuz. Ve bundan dolayı da kavga çıkıyor. Yani artık zaman ayıracaksınız. Onu söyleyeyim size, yavaş yavaş adım adım zamanınızı ayırıyorsunuz. Bir taşla arkadaşlar üç kuş vuracaksınız. Onu söyleyeyim. Yani o kadar çok şansınız yaver gidecek ki. Böyle bir taşla üç kuşu vuracaksınız. Umarım hayırlısı olur sizin için. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Kesin kararlısınız. Birinden ayrılmak için. Şu anda plan yapıyorsunuz. Kesin kararlıyım. Ben bundan ayrılacağım, artık yapamam, edemem diyorsunuz. Ve bundan ayrılacaksınız artık, bu kimse neyse kesin kararınız var. İki ayaklarınızın üzerinde duracaksınız. Şu an tek ayaklarınızın üzerinde duruyorsunuz ama artık çift duracaksınız. Şu an yarı güçsüzsünüz ama tam güçlü olacaksınız dostlarım.
İhtiyaç kredisi çekebilirsiniz bir ay sonra. Böyle bir durum var. Umarım hakkınızda hayırlısı olur dostlarım. Bir ihtiyaç kredisi çıkmış bakın burada. Burada güvercin kuş sürüsü var. Yani toplu bir kısmet, toplu bir iş, toplu bir tazminat gibi bir şey. Yani toplu bir şey kazanacaksınız. Bir yer değişikliği var. İşte mi? Evde mi artık neredeyse bir yer değişikliği düşünüyorsunuz. Yaza doğru düşünüyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, biri size alttan alttan laf sokuyor mu? Ama artık bu kişi alttan alttan laf sokamayacak. Çünkü siz onun önünü kesiyorsunuz ve bir daha size laf söz sokamayacak bu kişi dostlarım. Dostlarım burada biri var. Böyle her dediğini size böyle yaptırmaya çalışıyor. Böyle birini biliyorsunuz zaten kim olduğunu. Bir değil iki değil artık üçüncüde patlayacaksınız. Artık ben senin hiçbir şeyini yapmak istemiyorum deyip patlıyorsunuz bu kişiye. Platoniklere sesleniyorum. Cesaretinizi toplayıp böyle kendinizi böyle bir düzenleyip gidip o kişiyle konuşacaksınız. Yani ne var ne yok dökülüyorsunuz dostlarım. Bakalım neler olacak. Ben bir ışık görüyorum yani. Bir şeye kayıtsız kalmayacaksınız. Kalmışsınız yeterince böyle ona tolerans tanımışsınız. Artık gözünüzü açıyorsunuz arkadaşlar. Onu söyleyeyim, artık kayıtsız kalmıyorsunuz. Tolerans tanımıyorsunuz, onu es geçmiyorsunuz. Ne var ne yok ona cevabını veriyorsunuz dostlarım. Hayatınızla ilgili, geleceğinizle alakalı çok güzel bir hamle yapacaksınız arkadaşlar. Yani bu hamle size bayağı böyle uğurlu, şanslı gelecek bir hamle olacak, onu diyeyim size. Siz birinden kendinizi çekmeye çalışıyorsunuz. Yavaş yavaş böyle kendinizi soğutmaya çalışıyorsunuz. Çünkü o kişiden bir şey olmayacağını, size hayır gelmeyeceğini yeni fark etmişsiniz. Artık kendinizi ondan çekiyorsunuz dostlarım, öyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, artık özgürlüğünüze kavuşuyorsunuz. O kadar çok bunalmış, içinize kapanmışsınız ki artık böyle bir rahat edip bir özgürlüğüme kavuşmam lazım diyorsunuz ve özgürlüğünüze kavuşacaksınız dostlarım. Birinin varlığı size çok huzur getiriyor. O kadar çok rahatlıyorsunuz ki onun varoluşu, sizin yanınızda oluşu sizi çok mutlu ediyor. Ve o kişinin size büyük bir hayrı da var yani, onu diyeyim size.
Şöyle söyleyeyim, birini böyle yavaştan yavaştan hoşlanıyorsunuz ama sevmiyorsunuz. O kişiye şans vermemişsiniz ama vereceksiniz arkadaşlar. Sizin umudunuzu, inancınızı kıran biri var. Siz de artık onun umudunu, inancını kıracaksınız güzel dostlarım. Bağlarınız biriyle kopmuş, o bağlar tekrardan birleşecek. Yakın bir tarihte hem de. Size adil davranmayan biri var. Yani hep böyle adaletsiz davranıyor. Yani tarafsız olması lazım ama bu taraf seçiyor. Siz de artık bu kişiyle muhabbetli ilişkiyi kesiyorsunuz arkadaşlar. Bakın, madem adil davranmıyorsun, taraf seçiyorsun. Ben de artık ilişkiyi koparacağım ya da ne konuda aranızda ilişki varsa onu koparıyorsunuz dostlarım. Öyle diyeyim size. Dostlarım, size burada e, kol kanat geren biri var. Sizi o kadar çok koruyor ki, yani kanatlarının altına almış, size kimse zarar vermesin diye hep size destek olan biri. O kişinin size işle alakalı büyük bir desteği daha olacak, onu söyleyeyim size. Dostlarım, sıkıntıları süpürüp götürüyorsunuz. Gerçekten sıkıntılar tamamen gidiyor, süpürüyorsunuz. Çok güzel haberler var. Allah herkese çok güzel haberler versin. Size de güzel haberler verecek inşallah. Evlilik düşünenler, ciddi olanlar, düğün yapmayıp nikah düşünüyorsunuz. Diyorsunuz ona vereceğim parayla başka bir şey alırız. Böyle bir, e, bir düşünceniz var. Umarım hayırlısı olur. Bana sorarsanız güzel bir düşünce. Bol kazancı yakalayacaksınız arkadaşlar. Böyle yavaştan yavaştan o bol kazançları teker teker adım adım yakalayacaksınız dostlarım. Haneye iki tane uzak yerden para girecek. İki tane, ne parası bilmiyorum ama giriyor. Çocuklarınızın ya da kardeşlerinizin başarısını kutlayacaksınız. Yani hane içinde büyük bir kutlama var. Başarı kutlaması. Bir müddet daha böyle borç sıkıntısı çekeceksiniz ama eninde sonunda halledeceksiniz arkadaşlar. Merak etmeyin. Aile büyüklerinizin bir yatırımı var. Bir mal mülkü var. Onu satıyor. Satacaklar. İş yerinde çok kıskanılıyorsunuz. Çok göze geliyorsunuz. Onu söyleyeyim, büyük dedikodular var. Yani sizin böyle başarınızı kıskanan iş yerinde çok büyük büyük dedikodular var arkadaşlar. Onu söyleyeyim size.
Burada yeni biriyle tanışıyorsunuz. Ortak arkadaşınız sizi birine kefil olacak ve sizi tanıştıracak. Yani o kişiye böyle bir sıcak bakıp böyle ilk başta istemeyeceksiniz ama sonradan kabul edeceksiniz. Bakın burada bir görüşme var. Umarım hayırlısı olur sizin için dostlarım. Bakalım e, tabakta neler çıkacak. Şöyle sallayalım. Evet. Dileğinizle alakalı e, sürpriz bir gelişme var arkadaşlar. Yani sizin dileğinizle ilgili bakalım ne gibi e, sürpriz gelişmeler olacak. Bakın bu da tabağınızın içi. Bakalım e, bu güzel tabakta neler çıkacak. Resmi kurumdan iki tane bir görüşmeniz var. Sizin ailenizin, çocuklarınızın, kardeşlerinizin olur. Resmi kurumdan bir haber var. Burada otobüs tarzı, böyle servis tarzı bir araba var. Beyaz. Artık şoförlük mü yapıyorsunuz, eşiniz mi, sevgiliniz mi yapıyor, siz mi yapıyorsunuz erkek izleyicilerim? Onunla ilgili bir e, güzel bir gelişme var sizin işinizle alakalı. Galiba siz büyük bir iş teklifi alabilirsiniz. Onu söyleyeyim size. iki ya da üç ay içerisinde, yani öyle diyeyim. Dostlarım şu anda siz <clears throat> zor bir sınavdan geçiyorsunuz. O kadar zor, o kadar zor bir sınav ki. Ama bu zorun karşılığını, ödülünü alıyorsunuz. Hem de büyük bir ölçüde alacaksınız güzel dostlarım. Geçmişte yaşadığınız bazı olaylar size çok pişmanlık yaratmış. Hala üzerinizde bu şeyler gitmemiş yani. Bu şeyler nasıl gidecek diye düşünüyorsunuz. Geçmişin pişmanlığını yaşıyorsunuz. Olabilir arkadaşlar, herkes hata yapabilir. Kimse dört dörtlük değil. Hepimizin illaki keşkeleri var. O yüzden bu kadar çok geçmişin e, pişmanlığınız varsa bu kadar çok üzerinize yüklenmeyin. Çok güzel bir ışık yakalıyorsunuz. Yani bu ışığın ana kaynağını da bulacaksınız arkadaşlar. Üzerinize son zamanlarda ben bir baskı gördüm böyle. Eşiniz mi, nişanlınız mı, sevginiz, sevginiz mi, işten mi, aileden mi? Bu baskı biraz sizi e, yormuş. Yapmak istediğiniz bazı işleri de yapamıyorsunuz bu baskıdan dolayı. Bu baskıdan kurtulacaksınız ama birazcık da siz de üzerine gidin o baskının dostlarım.
Odaklanma problemi gördüm son zamanlarda size. Yani bir şeye böyle odaklanıp yapamıyorsunuz. Çünkü kafanız başka yerde, aklınız başka yerde. Bir türlü de odaklanamıyorsunuz. Bu odaklanmayı bir an önce e, bir düzeltmeniz lazım arkadaşlar. Yoksa daha da bir e, işinize gücünüze adapte olamazsınız dostlarım. Biri size kendini kanıtlamaya çalışıyor. Ne yapıp ne edip ben kendimi kanıtlayacağım, ispat edeceğim. Ben öyle biri değilim, bu beni yanlış anladı diyor sizin için. Kendini ne var ne yok ispatlayacak, ne var ne yok ortaya dökecek bu karşı taraf dostlarım. Ve ispatlayacak da. Size çok güzel bir sinyal var arkadaşlar. Bayan izleyicilerim, erkek izleyicilerim, platonikler, hoşlandığınız kişiden size çok özel güzel bir sinyal çakıyor yani, öyle diyeyim size. Hayatınıza yeni yeni yönler vereceksiniz arkadaşlar. Böyle yeni yeni kararlar vereceksiniz. Yeni yollar çizeceksiniz. Biraz geç kaldığınızı düşünüyorsunuz ama hiçbir şey için geç değil. Zararın neresinden dönerseniz kârdır yani, öyle düşünün. Sizden yaşça büyük biri var. Onu çok seviyorsunuz ama çok yanlış kararlar veriyor. Kendi kendine zarara uğratıyor ve bundan çok korkuyorsunuz. Ne olacak, nasıl bitecek, hayatı düzene girecek mi? Ama kimseyi de dinlemiyor. Yani dinlese belki düzelecek ama dinlemiyor da yani, öyle diyeyim size. Şöyle söyleyeyim, yeni bir kural koyacaksınız kendi hayatınıza. Diyorsunuz böyle bir kural koyarsam önüm açılır, daha ciddi olurum. Kimse benimle dalga geçemez diyorsunuz. Yeni bir kural koyuyorsunuz dostlarım. Ufkunuz yavaş yavaş açılıyor. Yani hesapta olmayan bazı işler gelse de ufkunuzu açacak biri var yani, onu diyeyim size. Getirisi yüksek bir işe girebilirsiniz arkadaşlar. Yani sizi mutlu edecek gerçekten böyle getirisi yüksek bir iş var, onu diyeyim size. Özgüveniniz bayağı yüksek ve bunun karını alacaksınız yavaştan yavaştan. <coughs> Birine bir şeyi kabul ettirmeye çalışıyorsunuz ama o kişi kabul etmiyor. Ne var ne yoksa etmiyor yani, öyle söyleyeyim. Artık kabul ettireceksiniz. Ne var ne yoksa kabul ettiriyorsunuz, çözüyorsunuz bu olayı. Dengeyi kuramıyorsunuz iki ilişkilerde. Dengesizlik var aranızda son zamanlarda. Bu dengeyi bir an önce bir kurmanız lazım arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. <coughs> Daha önce konuştuğunuz biri tekrardan sizin karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Daha öncesinde konuşmuşsunuz, kısa bir ilişki yaşadığınız biri oldu mu? Ve bu kişiyle tekrardan aranızda ufak bir başlangıç olabilir yavaştan yavaştan.
Burada büyük bir e, yüzük var. Söz, nişan olabilir yakın bir tarihte ilişkisi olan, sevgisi olanlara sesleniyorum. Umarım hakkınızda hayırlısı olur dostlarım. Manisa'nın M'si, Edirne'nin E'si isminde, soy isminde M ve E harfi olan biriyle bir tanışma yapabilirsiniz. Aranızda ufak bir kıvılcım olabilir güzel dostlarım. Burada iki tane yumurta var. Yani siz iki konuda zenginlik yaşayacaksınız. İki tane çok güzel yumurta çıkmış. Evli olan çiftlere sesleniyorum. Eşinizle alakalı sıkıntınız devam ediyor. Buna bir karar vereceksiniz. Tamam mı, devam mı? Boşanma aşamasındakiler boşanmayıp tekrardan birbirinize bir şans vereceksiniz. Umarım hayırlısı olur sizin için. Aile içinden küs olduğunuz biri var mı? Abla, abi, kardeş, anne, baba olabilir. Bu kişiyle barışıyorsunuz. Yeni bir şeye imza atacaksınız. İş olur, evlilik olur, bu her şey olabilir. Alım satım olabilir. Bir şeye imza atıyorsunuz dostlarım. Bu imza size bayağı uğurlu gelecek ama. Evet arkadaşlar, genel kahve falı yorumunuzu yaptım. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın dostlarım.